Merhaba arkadaşlar, burası Ankara'nın göbeği Kızılay, Kızılay'ın da göbeği Saraçoğlu Mahallesi'nde bulunan Saraçoğlu Parkı.
Bu parkta çeşitli oyuncaklara sahip iki farklı çocuk oyun alanı, içerisinde balıklar olan yapay bir gölet, fast food tarzı yemek yerleriyle çeşitli kafeler bulunuyor. Parkın en önemli özelliği Ankara'nın merkezi yerlerinden biri olan Kızılay'da Kumrular Sokak ile Yahya Galip Caddesi arasında bulunuyor olması. Amerika'daki Central Park, İngiltere'deki Hyde Park kadar olmasa da herkesin mutlaka işinin düştüğü, yolunun geçtiği Kızılay'da sıcaktan bunalanların mola vererek oturup serinlemesi için, çocukların oyun oynaması için güzel bir alan. Bu kadar merkezi yerlerde AVM gibi, iş kuleleri gibi binalardansa böyle parkların daha fazla yapılmasını temenni ediyoruz. Saraçoğlu Parkı çok merkezi konumda olmasına rağmen fazla bilinmiyor. Videoyu bilmesini istediğin arkadaşına gönderebilirsin. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, doğada kalın.